Atlar start hakemine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Toplu bir çıkıştan sonra dışarıdan Şefika, içeriden Hafiye, ortadan Elhan koşunun liderliğini almaya çalışıyorlar. bin sekiz yüz metre virajına doğru gelinirken üç at baş başa bu virajı döndüler. İçeriden Hafiye yarım boyda da olsa önde, hemen yanında Elhan, onun dışında Şefika ve Dorucan şeklinde bin sekiz yüz geçildi. bin altı yüze doğru geliyorlar. bin altı yüz metre startına doğru gelinirken Hafiye'nin yarım boy farklı liderliği Elhan, Dorucan ve Şefika'nın yanında devam ediyor. Atlar toplu olarak bin dört yüze doğru gelinirken Hafiye'nin yarım boy farklı liderliği Elhan ve Şefika'nın yanında devam ediyor. bin dört yüz metre startı da bu şekilde geçildi. bin iki yüze doğru gelinirken Hafiye'nin liderliği bir boy farkla devam ediyor. Elhan ve Şefika ikincilikte, Dorucan dördüncülükte. bin iki yüz bu şekilde geçildi. Hafiye aradaki farkı bir buçuk boya kadar çıkarttı. Elhan ve Şefika'nın ikinciliği devam ediyor. Dorucan dördüncülükte. Bin metre startı bu şekilde geçildi. Hafiye aradaki farkı iki boya kadar çıkarttı. İkincilikte Elhan ve Şefika baş başalar. Şefika şimdi ikinciliğe girmeye çalışıyor. sekiz yüz metre startı da bu şekilde geçildikten sonra son altı yüze doğru gelinirken Hafiye'nin iki boy farklı lider devam ediyor. Şefika dışarıdan ikinciliğe girmeye çalışıyor. Elhan hemen yanında, daha geride Dorucan var. altı yüz metre bu şekilde geçildi. Atlar düzlüğe çıkıyorlar. Son düzlük dönüldü. Hafiye'nin bariyer dibinden iki boy farklı lider devam ediyor. Dışarıdan Şefika'nın atakları var. Elhan üçüncülükte kaldı. Son dört yüz metreye Hafiye iki boy önde giriyor. Dışarıdan Şefika ikincilikte. İçerilerden Dorucan da Elhan'ı atlatıp üçüncülüğe girdi. Son iki yüz metre gelinirken iki buçuk boy farkla Hafiye'nin liderliği devam ediyor. Şefika ikincilikte, Dorucan üçüncülükte. Yarışın son yüz metresine gelinirken çok rahat bir tempoyla Hafiye koşunun liderliğini yapıyor. Şefika ikincilikte. Şu anda koşu sona eriyor. Yarışın gayresinin bitiriş sırası bir dört üç iki sayı.